Geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere.
Aynen.
Ya da zurnanın zırt dediği yere.
Aynen.
Artık hangisini isterseniz yani. Önder, avantajın büyük.
Evet.
Ama bir kaptırırsan bu oyun bak 6000 puan değerinde. Ya bir anda o 5000 puanı aldı ya. Zırt diye 11.000 puan olur, seni geçer 50.000 lira için o yarışır. Ama sen alırsan zaten ondan sonra seninle beraber gideriz. Yani hani böyle derler ya, istim üstünde. Biraz öyle bir durum var senin için. Senin moralin yerine geldi tabii Ümit.
Çıkacağız Allah'ın izniyle.
Ha, ne diyorsun?
Küllerimizden doğduk şu an.
Doğdun diyorsun.
Aynen.
Şimdi artık beni kimse tutamaz mı diyorsun?
Allah'ın izniyle. Sıkıntı yok.
Peki o zaman gelin arka tarafa size oyunu anlatayım. Buyurun. Evet. Tabloya silindir dizmece. Silindirlerimiz var boy boy. Bu küçük boyu, bir tane orta boy var, bir de büyük boy var. Bunları alıyorsunuz. İlk başladığınız sırada ipe değmeyecek şekilde kadar, yani şu kadar yakın koyabilirsiniz ama ipe değmeyecek. Sonra koyduğunuz silindirler de en yakın şekilde koyabilirsiniz ama asla birbirine değmemesi lazım.
Temas olmayacak yani.
Temas asla olmayacak. Bak şu anda temas var, olmaz.
Evet.
Azıcık ayıracaksın. Aradan ben boşluğu göreceğim.
Evet.
İstersen buraya da koyabilirsin. Problem değil ama önemli olan birbirine değmemesi. Değmeyecek şekilde koyacağız. Ve tabii bu dengesi hassas bir tabla. Dolayısıyla bir an geliyor, bütün silindirler yer ile yeksan oluyor. İşte o anda da 6000 puan uçup gidiyor. Hem de nereye gidiyor? Kazanana gidiyor. O da final oyununda 50.000 lira için oynuyor. Soracağınız bir soru var mı Önder?
Yok.
Ümit? Ümit, alışık olmadığın bir soru sorayım mı sana?
Buyur.
Demin ki oyunu sen kazandığın için kimin başlamasını istersin?
Arkadaşın.
Ya.
Ne centilmen, ne centilmen.
<laughs> Evet.
Önder, gong sesiyle başlayabilirsin. 6. oyunumuz başlasın. Evet.
Sakin.
Evet. Önder bir büyük silindirle başladı. Bakalım Ümit ne yapacak? Ümit de büyük silindirlerden birini aldı.
Kayıyor biliyor musun? Kaymaması lazım.
Oynuyor, kayıyor. Dengeyi sağlamak zor.
İpten biraz daha uzağa bir yere koydu.
Yaparsın.
Önder orta boy bir silindir aldı.
Önder'cim yaparsın yavaş.
Evet, ikisinin ortasına koymayı tercih etti ve şimdi sıra Ümit'te. Ümit koyduğu büyük boy silindirle şu anda neredeyse dengeyi sağlamış vaziyette. Sıra Önder'de. Önder silindir seçimini orta boydan yaptı.
Bize doğru koyması lazım sanki, değil mi?
Bu tarafa mı koysaydın?
Yavaş. Yavaş bırak.
Lütfen ya, lütfen.
Evet aşkım, büyük boy al sen yine. Büyük boylu. Bu da bir heyecanlı bir oyun.
Ay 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 ay.
Oba! Gidiyordu neredeyse. İşte bu kadar hassas oluyor bir anda.
Küçük mü koysan?
Önder ne yapacak acaba?
Çok sakin bırak.
Evet sevgilim, şimdi dengene göre ayarla sen de. Evet aşkım, süper dengeyi sağladın Ümit.
Tablo yine dengeye geldi. Ümit'in koyduğu küçük boy silindirle. Bakalım Önder ne yapacak?
Dengeyi sağladın resmen aşkım ya.
Küçük oyuncu. Orta aldı.
Niye zorluyor ya?
Uyarabilirsin abi.
Sakin.
Yer buldu mu? Bulamadı. Devrildi. Ve Ümit finalde 50 bin lira için Ümit'le biraz sonra final oyunu oynuyoruz.
Süper dedim ya.
İyi ki büyükleri koyduk.
Gelin lütfen.
Dedim ya. Ben sana dedim ama değil mi büyükleri koy diye.
Ümit, Ümit.
Çünkü ya.
Gelin lütfen.
Evet, küllerimizden doğduk.
Ne oldu?
Kısmet değilmiş.
Evet.
<laughs>
Bu biraz şans yarışması oldu ya.
Hayırlısı her şey.
Biraz fazla mı zorladın?
Eğlenmeye geldik biraz.
Biraz, tabii canım yani.
Evet.
Ölüm yok, bir şey yok sonuçta yani tabii ki.
Zorlayayım dedim. O yoksa düşmeyecekti. Çünkü arkadaş 3 tane, evet.
Biraz fazla zorladın galiba.
3 tane büyük koyduğu için ben de koymam lazımdı. Yoksa sona doğru kesin düşecekti yine. O yüzden risk aldım biraz.
Evet. Ben sana dedim ilk önce büyük.
Evet Ümit, ne diyorsun?
Ben verdim ona o aklı.
Öyle mi?
Büyükleri koy dedi bana.
Ha, ilk başta.
Evet.
İlk başta büyükleri dizmen gerekiyor dedim. Hani ortası dengelensin diye.
Ama fırtınanın estiği saatlerde belliydi yani. Söylemiştim Karadeniz fırtınası geliyor diye yani.
Evet.
Geliyor, geldi de hakikaten.
Boşuna demedik. Çok şükür. Kazandık.
Yani son dakikada yaptığın atakla
Evet.
Evet, süper oldu.
Evet.
final oyununda oynamaya hak kazandın. Önder, çok teşekkür ediyoruz. Çakar ailesine kocaman bir alkış.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çünkü çok güzel bir yarışma çıkardılar. Gerçekten çok güzel bir yarışma çıkardılar ama biraz sonra Ümit'le 50 bin lira için oynuyoruz.
Çok güzel yarıştınız. Gerçekten tebrik ediyorum. Finale, finale.
Önce.